Herkese selamlar sevgiler dostlar. Ben Deniz BAYLANBU yepyeni bir P U B G Mobile videosu içeriğine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım keyfiniz saatiniz yerindedir tüm severlerim dostlarım. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte dostlar, bildiğiniz üzere P U B G Mobile'e yeni bir güncelleme geldi. Bu güncelleme sonrasında ise dostlar genel render kalitesi arttırıldı. Genel render kalitesinin artmasıyla birlikte dostlar zaten kendiniz de gözlemlemişsinizdir. P U B G Mobile'daki oyun kalitesi biraz daha arttırıldı. Yani kaliteden kastım görüntü kalitesi biraz daha arttırıldı. Yeni bir render kodlaması getirildi P U B G Mobile oyununa. Tabii ki de bu kodlama sonucunda da kasma donma sorunlarımız da bir nebze de olsa artmış oldu dostlar. Bu da bir planlı eskitme çalışmasının bir parçası da diyebiliriz buna. Bugünkü videomuzda ise dostlar bu yeni gelen güncelleme ile itibariyle Gameloop üzerindeki ayarları nasıl şekillendirilebiliriz ile ilgili sorulara cevap olması açısından bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Tabii ki de bir önceki içeriğim olan Gameloop en iyi ayarlar videosunda dostlar şuraya bir kartlara bırakıyorum. Tamamıyla aynı düzeyde olacak şekilde testlerimizi gerçekleştirdik dostlar. O videoyu izleyenler zaten neden bahsettiğimi anlamış olabilirler. Daha fazla lafı uzatmadan arkadaşlar videoya geçmek istiyorum. Yine burada da bahsi geçen bize yardımcı olacak programımız M S I Afterburner aracılığıyla tüm testlerimizi gerçekleştirdik. Bu testler neticesinde örnek veriyorum OpenGL, DirectX, otomatik görüntü işleme motorları ve diğer seçenekler işaretliyken ya da işaretli değilken ki F P S değerlerimiz, kasma donma sorunlarımız ve işlemci RAM ve ekran kartı kullanımımızı gözlemleyeceğiz dostlar. Dilerseniz ilk test videomuza geçelim. Test videomuza geçmeden önce bu arada bu serinin devamını gelmesini isteyen dostlarımız var ise videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yine P U B G Mobile ile ilgili Gameloop üzerinde kasma donma sorunlarını yaşayan ya da sistemlerinde problem olan kardeşlerimiz yorumlar kısmına çekinmeden yazabilirler dostlar. Cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz. O zaman videomuza like attıysak, kanalımıza abone olduysak videomuza geçelim. İlk testimize geldiğimizde ise dostlar burada üç farklı görüntü işleme motorunu görüyorsunuz. Bunlar OpenGL, DirectX ve otomatik olmak üzere üç farklı görüntü motorundan oluşuyor. Bu görüntü motorlarının görmüş olduğunuz gibi F P S değerleri, işlemci kullanımı ve RAM kullanımı gibi değerleri ekranda görebiliyorsunuz. Ben hemen sizlere notlarımı söyleyeyim arkadaşlar. İlk etapta OpenGL'de görüntü kalitesi çok daha iyi. Akıcılık diğer görüntü işleme motorlarına göre çok daha az. Akıcılığı kasma ile kesinlikle kıyaslamayın dostlar. Akıcılık burada DirectX ve otomatiğe göre daha az. Çoğu yerde daha fazla optimizasyon kaybı ve F P S dropları OpenGL'de çok daha fazla diğer işleme motorlarına göre. Maksimum işlemci kullanımım yüzde kırk beş, minimum işlemci kullanımım yüzde on dokuz, maksimum ekran kartı kullanımım yüzde yirmi dört, minimum ekran kartı kullanımım ise dostlar yüzde yirmi bir. Maksimum RAM kullanımım ise burada iki nokta iki OpenGL'de test ettiğimiz sonuçlarda. Ortalama F P S değerim seksen sekiz, maksimum F P S değerim doksan bir ve minimum F P S değerim kırk altı olarak deneyimledim dostlar. Dilerseniz bir diğer görüntü işleme motoruna geçelim. Bir diğer görüntü işleme motorumuz ise dostlar DirectX. DirectX de OpenGL'e göre daha akıcı bir görüntü sunuyor bizlere. OpenGL'e göre DirectX'in görüntü kalitesi daha kötü arkadaşlar. Render optimizasyonu OpenGL'e göre çok daha iyi. Gecikme ve tepkime süreleri OpenGL'e göre çok daha kötü arkadaşlar. OpenGL'de gecikme ve tepkime süreleri en iyi görüntü işleme motoru diyebiliriz buna. Maksimum işlemci kullanımım DirectX'te yüzde otuz dört, minimum işlemci kullanımım yüzde on sekiz, maksimum ekran kartı kullanımım yüzde yirmi beş ve minimum ekran kartı kullanımım yüzde on yedi. Maksimum RAM kullanımı DirectX'te çok fazla arkadaşlar. iki nokta altı gigabayt'ta sınırlı kaldı burada. iki nokta yedilere kadar çıktı. Minimum F P S'im DirectX'te kırk altı F P S, maksimum F P S değerim doksan bir ve ortalama F P S değerim seksen yedi olarak ölçümledim DirectX'te. Otomatik görüntü işleme motoruna gelecek olursak arkadaşlar, DirectX ile hemen hemen aynı görüntü kalitesine sahip. Zaten hemen hemen demeye gerek yok. Aynı görüntü kalitesine sahip. OpenGL'den daha akıcı bir oyun deneyimi sunuyor bizlere otomatik görüntü işleme motoru. F P S droplarının en az yaşandığı görüntü işleme motoru otomatik görüntü işleme motoru arkadaşlar. Render kalitesi DirectX'e göre daha kötü. Bunu dipnot olarak ekleyeyim. Maksimum işlemci kullanımım burada dikkat çekmek istiyorum bu konuyu arkadaşlar. Burayı iyi dinleyin. Maksimum işlemci kullanımım yüzde yirmi altı, minimum işlemci kullanımım yüzde yirmi, maksimum ekran kartı kullanımım yüzde yirmi, minimum ekran kartı kullanımım yüzde on beş ve minimum RAM kullanımım iki nokta üç gigabayt ile sınırlı kaldı. Diğer işleme motorlarına göre çok daha iyi veri sonuçları elde ediyoruz burada otomatik görüntü işleme motorundan. Minimum F P S değerim elli, maksimum F P S değerim doksan iki ve ortalama F P S değerim ise dostlar seksen sekiz ile sınırlı kaldı otomatik işleme motorunda. Elde ettiğimiz veriler ışığında dostlar üç farklı görüntü işleme motorundan test sonuçlarını hep birlikte gözlemledik. Burada en iyi F P S değeri, minimum işlemci kullanımı ve en iyi ekran kartı kullanımı bizleri otomatikte karşılıyor arkadaşlar. Tabii ki de burada kesinlikle otomatiği tercihlemenizi tavsiye ediyorum. En kötü sisteme sahip olsanız bile, en iyi sisteme sahip olsanız bile dostlar kesinlikle ve kesinlikle otomatik görüntü işleme motorunu tercihlemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz bir diğer test videomuza geçelim dostlar. Bu test videomuzda ise motor ayarları içerisinde sahip olduğumuz, örnek verecek olursak oluşturma ön belleğini etkinleştir, genel render ön belleğini zorla, ayrık grafikleri öncelikli tanı, render optimizasyonunu aç, dikey senkronizasyon, Android Debug Bridge ve sistem yetkilendirmesi gibi ayarları açık ya da kapalı iken ki test videomuzu hep birlikte gözlemleyelim dostlar. Lafı fazla uzatmadan hemen test videomuza geçelim. İlk test videomuz olan oluşturma ön belleğini etkinleştir tiki açıkken ve kapalıyken ki izlenimlerimi sizlere sunmak istiyorum dostlar. İlk etapta oluşturma ön belleği kapalıyken dostlar yer yer droplar daha fazla, hasar bug'ı ve verme animasyonunun gecikmesi oldukça fazla kapalıyken minimum ekran kartı kullanımım yüzde on yedi, maksimum ekran kartı kullanımım yüzde yirmi dört, minimum işlemci kullanımım yüzde on sekiz, maksimum işlemci kullanımım yüzde yirmi dokuz, minimum F P S değerim otuz sekiz F P S, maksimum F P S değerim doksan iki F P S ve ortalama F P S değerim seksen altı ile sınırlı kaldı kapalı iken. Burada dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Oluşturma ön belleğini etkinleştir tiki kapalı iken iki nokta altı gigabayt, iki nokta yedi gigabaytlara kadar bir RAM kullanımı sağladı burada. Oluşturma ön belleğini etkinleştir tiki Açıkken dostlar kapalıya göre ki bu sorunların hiçbiri burada gerçekleşmedi. Minimum ekran kartı kullanımım yüzde on yedi, maksimum ekran kartı kullanımım yüzde yirmi, minimum işlemci kullanımım yüzde yirmi, maksimum işlemci kullanımım yüzde yirmi altı, ortalama F P S değerim yani minimum olarak ölçülmediğim elli, maksimum F P S değerim doksan iki, ortalama F P S değerim ise seksen sekiz ile sınırlı kaldı dostlar. Maksimum RAM kullanımı iki nokta üç gigabayt ile sınırlı kaldı. Yani arada bir dört yüz megabaytlık bir fark var. Buradaki izlemlerimiz ışığında ise dostlar tabii ki de burada kesinlikle ve kesinlikle size tavsiyem oluşturma ön belleğini etkinleştir tikini kesinlikle işaretli bırakmanız. Hem ekran kartı işlemci kullanımı hem de RAM kullanımı olarak oluşturma ön belleğini etkinleştir tikini işaretlemeniz sizin için daha iyi bir performans verecektir. Hem de daha iyi bir kalite sunacaktır dostlar. Dilerseniz bir diğer testimize geçelim. Bir diğer testimiz genel render ön belleğini zorla açıkken ve kapalıykenki testlerimi sizlere sunuyorum dostlar. Burada kapalıyken F P S dropları aşırı derecede fazla. Düşman ile karşı karşıyayken ve scope açma esnasında çok fazla kasma yaşıyoruz. Burada genel render ön belleği tikimiz kapalıyken yani işaretli değilken dostlar. Minimum F P S değerimiz yirmi beş, maksimum F P S değerimiz doksan iki, ortalama F P S değerimiz seksen altı, minimum işlemci kullanımım yüzde on sekiz, maksimum işlemci kullanımım yüzde kırk, minimum ekran kartı kullanımım yüzde on yedi, maksimum ekran kartı kullanımım yüzde yirmi üç ve maksimum işlemci kullanımı ise arkadaşlar iki nokta dört gigabayt ile sınırlı kaldı. Peki genel render ön belleği tikimiz açıkken yani işaretliyken ki F P S değerlerimiz nasıl? Hemen onları size söyleyeyim. Burada gözlemlediğim en iyi unsurlardan birisi arkadaşlar F P S değerlerimiz burada daha stabil. Minimum F P S değerim elli, maksimum F P S değerim doksan iki, ortalama F P S değerim seksen iki. Minimum işlemci kullanımım yüzde yirmi, maksimum işlemci kullanımım yüzde yirmi altı, minimum ekran kartı kullanımım yüzde on beş, maksimum ekran kartım kullanımım yüzde yirmi ve ortalama RAM kullanımı ise arkadaşlar iki nokta üç. Burada hemen hemen aynı detayları görebiliyoruz. Fakat işlemci ve ekran kartı kullanımında ise arkadaşlar kesinlikle bariz bir fark var burada. Ortalama F P S'imiz ise açıkken ki yani genel render ön belleğimiz açıkken çok daha iyi. Bir diğer testimiz olan ayrık grafikleri öncelikli olarak kullan tiki açıkkenki ve kapalıykenki testlerimi gerçekleştiremedim dostlar. Çünkü bunu hepimiz biliyoruz ki ayrık grafikleri öncelikli tanı daha önceki Gameloop sürümlerine dahil ekran kartına öncelik tanıyla birebir aynı optimizasyonu sunuyor bizlere. Yani bu ne demek oluyor? Bilgisayarın üzerinde bulunan onboard ekran kartı ve dahili ekran kartları yani harici ekran kartları birbirinden bağımsız ekran kartlarıdır dostlar. Örnek veriyorum, Ryzen tarafında A P U işlemciler ya da Intel tarafında ise dostlar Intel H D Graphics adı altında bulunan işlemciler tamamıyla onboard ekran kartlarıdır dostlar. Bu ekran kartlarını seçmek istiyorsanız yani bilgisayarınızda normal bir harici ekran kartı yoksa dostlar ayrık grafiklere öncelikle tanı tikini işaretlemenize gerek yok. Anakartın üzerinde P C I Express X on altı slotunda harici bir ekran kartı varsa bunlara örnek verecek olursak dostlar R T X üç bin altmış olur, G T X bin elli olur, R X beş yüz seksen gibi ekran kartları sizde bulunuyorsa dostlar ayrık grafiklere öncelikle tanı tikini işaretlemeniz gerekiyor. Dilerseniz bir diğer testimize geçelim.
Bu test videomuzda ise dostlar render optimizasyonu aç tiki açıkken ve kapalıyken ki izlenimlerimi sizlere sunmak istiyorum dostlar. Genel render optimizasyonu tiki kapalıyken haritada bazı alanlar ve detayların yüklenmesi sorunu aşırı derecede fazla arkadaşlar. Texture detaylarının kalitesi aşırı derecede düşük render optimizasyonu kapalıyken. Diğer testlerimize geçecek olursak burada minimum F P S değerim kapalıyken yirmi dokuz, maksimum F P S değerim doksan iki, ortalama F P S değerim seksen yedi, minimum işlemci kullanımım yüzde on yedi, maksimum işlemci kullanımım yüzde otuz bir, minimum ekran kartı kullanımım yüzde on yedi, maksimum ekran kartı kullanımım ise dostlar yüzde yirmi beş ile sınırlı kaldı. Burada yine RAM kullanımı ise iki nokta üç gigabayt ile sınırlı kaldı. Render optimizasyonu açıkken yani işaretliyken dostlar minimum F P S değerim elli, maksimum F P S değerim doksan iki, ortalama F P S değerim seksen iki, minimum işlemci kullanımım yüzde yirmi, maksimum işlemci kullanımım yüzde yirmi altı, minimum ekran kartı kullanımım yüzde on beş, maksimum ekran kartı kullanımım yüzde yirmi ve yine maksimum RAM kullanımım iki nokta üç gigabayt ile sınırlı kaldı. Burada dikkat çekmek istediğim noktalardan birisi ise dostlar işlemci ve ekran kartı kullanımım açıkken yani işaretliyken çok daha iyi performans verdi bana. Dilerseniz bir diğer testimize geçelim. Bu test videomuzda ise dostlar dikey senkronizasyon yani V-Sync adlı görüntü teknolojisi arkadaşlar. Bu görüntü teknolojisi yani V-Sync'ın ne olduğunu soracak olan kardeşlerimize ise bir monitörünüzün yenileme hızının ekranınıza görmüş olduğunuz kare hızına senkronizasyon etmesine yarayan bir görüntü teknolojisidir arkadaşlar bu. Ekran kartınızın saniyede oluşturduğu kare oranını monitörünüzün yenileme hızıyla sınırlayarak bu işlemi gerçekleştiriyor dostlar. Tabii ki de bu noktada araya girmek istiyorum sevgili dostlar. Bu noktada monitörünüzün hertz değeri yetmiş beşin üzerindeyse, yetmiş beş dahil değil buna, yetmiş beşin üzerindeyse bu tiki kesinlikle işaretlemeniz şart arkadaşlar. Özellikle ekran kartı ayarlarından bu seçeneği tercihleyip daha önceki videomda özellikle A M D ekran kartı kullanan kardeşlerimiz A M D ekran kartı ayarları videomu izleyip şuraya bir yere koyuyorum yine. Oradan V-Sync teknolojisini yani dikey senkronizasyonu nasıl optimizasyon yapabileceği ile ilgili bir açıklama yaptım. Oradan da testleri gerçekleştirebilirler dostlar. Dilerseniz test videomuza geçelim. Test videomuzdaki F P S değerlerimiz ve işlemci RAM kullanımımız gibi değerleri hep birlikte gözlemleyelim. Dikey senkronizasyon tiki kapalıyken dostlar minimum F P S değerim on sekiz, maksimum F P S değerim ise doksan iki F P S, ortalama F P S değerimiz dikey senkronizasyon kapalıyken seksen beş olarak sınırlı kaldı. Minimum işlemci kullanımı burada yüzde yirmi, maksimum işlemci kullanımım yüzde elli bir, minimum ekran kartı kullanımım yüzde on yedi, maksimum ekran kartı kullanımım yüzde yirmi üç ve maksimum RAM kullanımım iki nokta dört gigabayt ile sınırlı kaldı. Dikey senkronizasyon açıkken yani dikey senkronizasyon tiki işaretliyken ki F P S değerimiz dostlar minimum F P S değerim elli, maksimum F P S değerim doksan iki, ortalama F P S değerim seksen sekiz, minimum işlemci kullanımım yüzde yirmi, maksimum işlemci kullanımım yüzde yirmi altı, minimum ekran kartı kullanımım yüzde on beş ve maksimum ekran kartı kullanımım yüzde yirmi ile sabit kaldı. Tabii ki de burada RAM kullanımı ise hemen hemen aynı. Arada bir yüz megabaytlık fark var. Burada maksimum RAM kullanımım iki nokta üç gigabayt ile sınırlı kaldı dostlar. Bu noktada dikey senkronizasyonu açmalı mıyız ya da kapatmalı mıyız sorusuna cevabım ise arkadaşlar, monitörünüzün hertz değeri yetmiş beşin üzerinde ise kesinlikle açmanızı tavsiye ediyorum. Eğer ki monitörünüzün değeri yüz yirmi ya da yetmiş beşin altındaysa dostlar kesinlikle burada kapatmanızı tavsiye ediyorum dikey senkronizasyonu. Dilerseniz bir diğer test videomuza geçelim. Bir diğer test videomuz ise dostlar sistem yetkilendirmesi. Bu konu hakkında çok fazla soru işaretleri var dostlar ama ben kesinlikle burada kapatmanızı tavsiye ediyorum. Örnek verecek olursak burada test değerlerimizi hep birlikte gözlemleyelim. Sistem yetkilendirmesi kapalıyken minimum F P S değerim otuz, maksimum F P S değerim doksan bir, ortalama F P S değerim seksen altı. Maksimum işlemci kullanımı bu noktada yüzde otuz sekiz, minimum işlemci kullanımı ise yüzde on dokuz dostlar. Burada minimum ekran kartı kullanımım yüzde on sekiz, maksimum ekran kartı kullanımım yüzde yirmi üç ve maksimum RAM kullanımım iki nokta dört iki nokta beş aralarında gidip geldi dostlar. Sistem yetkilendirmesi açıkkenki değerlerimizi hemen size söylüyorum dostlar. Burada minimum F P S değerimiz elli, maksimum F P S değerimiz doksan iki, ortalama F P S değerimiz ise seksen sekiz F P S ile sınırlı kaldı. Burada minimum işlemci kullanımımız yüzde yirmi, maksimum işlemci kullanımımız yüzde yirmi altı, minimum ekran kartı kullanımımız yüzde on beş, maksimum ekran kartı kullanımımız yüzde yirmi ve maksimum RAM kullanımımız iki nokta üç ile sabit kaldı. Yani iki nokta üç gigabayt RAM'imizi kullandı burada sistem yetkilendirmesi tiki kapalı iken dostlar. Sistem yetkilendirmesi özellikle arkadaşlar oyun içerisindeki işlemci kullanımımızı çok fazla etkiliyor. Ekran kartı kullanımı, RAM kullanımı, F P S değerlerini çok fazla da etkilemese de dostlar işlemci kullanımımızı aşırı derecede etkiliyor. Bu noktada benim size tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle sistem yetkilendirmesi tikini kapalı tutmanız. Dilerseniz bu noktada testlerimizi sonlandıralım dostlar. Bir diğer testimiz olan motor ve model ayarlarını hep birlikte gözlemleyelim. O zaman testimize geçiyoruz. Evet dostlar, geldik şimdi diğer ayarlarımızın nasıl olması gerektiği kısmına. Benim size tavsiyem kesinlikle şu ayarları tercihlemeniz. Sisteminiz iyi olsa da kötü olsa da tamamıyla bu ayarları tercihlemeniz. Tek bir ayar kaidesiyle arkadaşlar. Burada dikey senkronizasyon monitörünüzün hertzine göre açıp kapatmanız. Yani yetmiş beşin üzerinde bir monitörünüz hertzine sahipseniz yüz yirmi olur, yüz kırk dört olur, iki yüz kırk, üç yüz altmış gibi monitör hertzine sahipseniz dostlar bu noktada dikey senkronizasyonu kesinlikle etkinleştirmeniz. Bu söylediklerim dışındaki yani yetmiş beş hertz ve altındaki monitörlere sahip olan kardeşlerimiz ise kesinlikle dikey senkronizasyonu kapalı tutmalarını tavsiye ediyorum. Diğer görmüş olduğunuz ayar tikleri bu şekilde sizlere olmasını tavsiye ediyorum. Bir diğer ayara geçecek olursak kenar yumuşatma ayarı bu noktada kesinlikle bilgisayarınızın yani sisteminizin özelliklerine göre değişkenlik sağlayabilir. Kenar yumuşatma teknolojisi bildiğimiz üzere arkadaşlar M S A A teknolojisi, yani nesnelerin ve objelerin kenarlarındaki yumuşaklığı, pürüzlüğü daha doğrusu gideren ve yumuşak bir görüntü hale getiren bir teknoloji arkadaşlar bu. Tabii ki de bunu açmanız sizin görüntü kalitenizi iyileştirecektir. Aynı zamanda da performansınızdan da bir nebze de olsa kayıp verecektir dostlar. Bu noktada kesinlikle arkadaşlar sisteminiz iyiyse burada dengeli ya da aşırıya çekebilir. Sisteminiz kötüyse ve kasma donma sorunları yaşıyorsanız arkadaşlar bu noktada kenar yumuşatma modunu kapalı konumuna getirebilirsiniz. Bir diğer ayarımız ise arkadaşlar bellek ayarı kısmı. Bildiğiniz üzere burada çok fazla kafa karışıklığı var. Örnek verecek olursak ben burada P U B G Mobile oyunu için konuşuyorum. Görmüş olduğunuz yani bir önceki izlemiş olduğunuz test videolarında da P U B G Mobile normal şartlarda kullandığı maksimum RAM miktarı iki nokta altı iki nokta yedi civarlarında geziyor dostlar. Bu noktada burada tercihleyebileceğiniz RAM miktarı sisteminizin boyutuna göre değişiklik sağlayabiliyor. Özellikle bilgisayarında dört gigabayt RAM'e sahip olan kardeşlerimiz kesinlikle bilgisayarında bir RAM yükseltme kısmına geçmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü burada yani örnek verecek olursak P U B G Mobile oyunu oynuyorum ve benim P U B G Mobile oyunum iki nokta yedi iki nokta sekiz gigabaytlarda bir RAM kullanıyor. E diğer sistem bileşenleri burada ne RAM'i kullanacak? Onun için arkadaşlar yüzde yüz RAM miktarlarını kullanımına kadar gidebiliyor. Bu noktada ise kasma donma sorunları yaşayabilirsiniz. Benim size tavsiyem arkadaşlar bu noktada dört gigabaytı seçmeniz. Yani sisteminiz iyi olsa da kötü olsa da dört gigabaytı seçmenizi tavsiye ediyorum. Benim bu noktada on altı gigabaytlık bir RAM kullanımına sahip olduğum için, yani on altı gigabayt RAM'e sahip olduğum için ben burada on altı gigabayt seçtim. Sizde on altı gigabayt olmayabilir dostlar. Bunu bir diğer test videosunda sizlere sunacağım nasıl yapılmasına ile ilgili. Daha doğrusu bu optimizasyon ayarlarını bir diğer videoda sizlere göstereceğim. İşlemci ayarlarımız burada yine arkadaşlar bir önceki videomu izlemiş olursanız sizin burada bir fikir sahibi olduğunuza inanıyorum. Yani burada işlemci çekirdeklerinizi ne seçerseniz seçin arkadaşlar. Tekli çekirdek performansı üzerinden işlediği için P U B G Mobile oyunu, onun için burada herhangi bir seçmiş olduğunuz işlemci çekirdeği sayısı maalesef etki etmiyor. Benim burada on iki çekirdeğe sahip olduğum için ben buraya on iki çekirdeği seçtim. Sizde yine burada on iki çekirdek olmayacaktır. Onu yine bir diğer videoda sizlere göstereceğim dostlar. Ama benim size tavsiyem burada kesinlikle otomatikte bırakmanız. Otomatikte bırakmış olmanız itibariyle de dostlar Gameloop kendisinin karar vermesi gerektiği noktada işlemcinizi ona göre ayarlayacağından emin olabilirsiniz. Çözünürlük ayarı bu noktada arkadaşlar monitörünüzün çözünürlüğü neyse bunu seçmenizi tavsiye ediyordum. Fakat önümüze gelen yeni güncellemeler ve optimizasyon sorunları itibariyle dostlar bu noktada kesinlikle burayı ayarlamanız sizin için en kaliteli görüntü kalitesi, yani optimizasyon anlamında akıcı bir oyun deneyimi sağlamanıza yardımcı olacaktır. Bu noktada benim size tavsiyem arkadaşlar sisteminiz çok kötüyse buradaki en düşük ekran çözünürlüğünü seçmeniz. Bunun itibariyle de orta segment bir bilgisayara sahipseniz de dostlar örnek verecek olursak işte dokuzuncu nesil i üç işlemciler, i beş dokuzuncu nesil işlemciler gibi burada yedi yüz yirmi p'yi seçebilirler. Çok fazla F P S drop'u yaşıyorlarsa. Tabii ki de benim size tavsiyem, benim bin seksen çözünürlükte, yani bin seksen p çözünürlükte bir monitöre sahip olduğum için bin seksen p'lik bir görüntü kalitesi çözünürlük ayarı tercihledim. Tabii ki de benim size tavsiyem burada tekrar altına değinmek istiyorum, çizmek istiyorum daha doğrusu. Bilgisayarınız çok fazla kasıyorsa P U B G Mobile oyunu içerisinde ekran çözünürlüğünüzü kesinlikle değiştirmenizden yana benim size tavsiyem olur arkadaşlar. Ekran D P I'yi, ekran D P I konusu kesinlikle bir, bir dünya bilgi kirliliği var arkadaşlar. Ekran D P I'yi bu noktada ekranınıza bunu ne kadar çok fazla arttırırsanız arkadaşlar bilgisayarınızın görüntü kalitesindeki ekrandaki Okuyacağı nokta sayısı bir nebze de artıyor arkadaşlar. Yani iki yüz kırk nokta okuması gerekirken burada dört yüz seksene tercihlerseniz ekrandaki okuma, okuması gereken nokta sayısı dört yüz seksene çıkıyor. Bu noktada benim size tavsiyem kesinlikle iki yüz kırkta tercihlemeniz. Diğer seçeneklerimiz ise oynatma cihazı ve kayıt cihazları. Bunlar size zaten mikrofon ve e, kulaklık ayakları, ayarlarınız daha doğrusu arkadaşlar. Ses kanalında burada Wave Out ve Direct Sound olmak üzere iki farklı seçenek var. Direct Sound çok daha iyi çalışan, DirectX'te gelen yani on bir ve on iki ile gelen DirectX Sound'la birlikte gelen yani çok akıcı bir ses kalitesi sunan sizlere arkadaşlar bir ses teknolojisi diyebiliriz buna tabii ki de. Burada benim size tavsiyem DirectX on ekran kartına sahip yani on destekleyen ekran kartlarına sahipseniz arkadaşlar Wave Out'u seçmeniz, DirectX on bir ve on iki sürümlerine sahip olan bir ekran kartına sahipseniz ise dostlar Direct Sound'u tercihlemeniz dostlar. Burada herhangi bir kafa karışıklığı yaratmış olmadığıma inanıyorum arkadaşlar. Ve buradan model ayarlarına geçiyorum. Model ayarları burada yine çok fazla kafa karışıklığı yaratan sorunlardan birisi. Özellikle yorumlar kısmında da görüyorum. Abi işte ben bunu seçtim, çok daha iyi görüntü kalitesine sahip oldum. Şöyle oldu, böyle daha iyi oldu gibisinden çok fazla kafa karışıklığı var arkadaşlar. Benim burada e, Galaxy S yirmi Plus seçili. Burada Galaxy S yirmi Plus'ın seçili olduğuna kesinlikle kanmayın arkadaşlar. Çünkü ben burada görmüş olduğunuz gibi e, herhangi bir şekilde buradaki model ayarlarını tercih ettikten sonra P U B G Mobile'e girdikten sonra P U B G Mobile ne yaparsanız yapın telefonunuzu yani cihazınızı Gameloop'u Asus R O G Phone iki olarak tercihliyor. Örnek verecek olursak zaten çok fazla kafa karışıklığı yaratmaması adına hemen size göstereyim. Buradan F on bire basıyorum. Oyunumdan çıkış sağlıyorum arkadaşlar. Ve ardından I D altmış dördün içerisine giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi Asus R O G Phone iki tercihli burada. Ama buraya baktığımız zaman da Samsung Galaxy S yirmi Plus tercihli. Yani bu noktada arkadaşlar P U B G Mobile oyunu dışında herhangi bir oyun oynuyorsanız burada benim size tavsiyem yine de Asus R O G Phone iki ya da Galaxy S yirmi Plus'ı tercihlemeniz dostlar. Tabii ki de burada model ayarları kısmından tercih edeceğiniz hiçbir model ayarı Gameloop'u yani P U B G Mobile'a etki etmiyor dostlar. Bir diğer ayarımız ise arkadaşlar hemen şuradan size göstereyim. Oyun ayarları kısmı. Oyun ayarları kısmı özellikle en can alıcı noktalardan birisi arkadaşlar. Özellikle benim bizim tabirimizle yani Unreal Engine oyun motoruyla çalışan birkaç arkadaşım var. Ee, benim onlardan aldığım fikir neticesinde ve oyun yapan kardeşlerimiz de zaten hemfikir olacaktır. Mobile Content Scale Factor kodu bu noktada devreye giriyor arkadaşlar P U B G Mobile'da. Özellikle e, çok fazla kasma ve donma yaşayan kardeşlerimiz burada kesinlikle ve kesinlikle yedi yüz yirmi p'yi seçmeleri lazım. Benim zaten bir sonraki videomda da burada çok fazla detaylı bir şekilde değineceğim buraya. Onun için buraya çok fazla değinmeyeceğim bu noktada bu videoda. Benim size tavsiyem arkadaşlar çok fazla bilgisayarınız kasıyorsa bin seksen ya da yedi yüz yirmi p'yi tercih etmeniz. Zaten yedi yüz yirmi p'nin altına da inemiyorsunuz Mobile Content Scale Factor'de. Onun için arkadaşlar yedi yüz yirmi ve bin seksen p'yi seçmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Bilgisayarları kasan ya da F P S sorunu yaşayan kardeşlerimiz için. Oyun kalitesi bölümüne gelecek olursak da dostlar zaten burada da çok fazla hani açıklayacak bir durum yok. Otomatik, akıcı, dengeli ve H D olmak üzere dört farklı burada görüntü kalitesi mevcut, oyun kalitesi. Bu noktada size söyleyeceğim noktalardan birisi arkadaşlar bilgisayarınızın yani sisteminiz çok kötüyse burada tercih edeceğiniz nokta akıcı ve otomatik seçmenizi tavsiye ediyorum dostlar. Yine orta segment bir bilgisayara sahipseniz dostlar dengeli seçebilirsiniz. Fakat bu noktada H D R'ı açamıyorsunuz dostlar. Bilginiz olsun. O noktada H D R oynamak isteyen kardeşlerimiz Varsa, yani oyunun içerisindeki görüntü kalitesini H D R oynamak isteyen kardeşlerimiz varsa burada H D seçmek zorundalar. F P S değerlerimiz yine burada bize karşılıyor dostlar. Benim size tavsiyem burada monitörünüzün hertz değeri yetmiş beşin yetmiş beş ve üzerindeyse doksanı tercihlemeniz. Ee, yine bu noktada monitörünüzün hertz değeri altmış ve altındaysa dostlar elli dokuz olur, bu fark etmez. altmışı tercihlemeniz. Yine bu noktada laptop kullanıcıları ve bilgisayar kullanıcıları çok fazla F P S drop'u ve F P S sorunları yaşıyorsa altmışı tercihlemeniz. Burada size dipnot olarak eklemek istediğim noktalardan birisi arkadaşlar, altmış hertz bir monitöre sahipsiniz ve doksan F P S almak istiyorsunuz, doksanı tercihlemeniz gerekiyor bu noktada. Benim size tavsiyem kesinlikle burada tercihlememeniz dostlar. Çünkü monitörünüzün hertz değeri altmışta sabit kaldığı için oyundaki altmış F P S'i görebiliyorsunuz. Yani doksan F P S'i deneyimleyemeyebiliyorsunuz. Onun için bu noktada altmış ile doksan arasında söylediklerim içerisinde tercih yapabilirsiniz. Ee, herhangi bir şekilde bu noktada ayar yapacağımız bir nokta kalmadı. Umarım bu video size güzel bir rehber olması açısından iyi bir deneyim sunar size arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilir ve Gameloop üzerinde ya da P U B G Mobile olabilir, Windows üzerinde yaşamış olduğunuz sorunları dile getirebilirsiniz yorumlar kısmında. Ve aynı şekilde diğer sosyal medya mecralarından da bizlere ulaşabilirsiniz. Discord olur, Instagram olur vesaire. Umarım video tekrar tekrar söylüyorum hoşunuza gitmiştir ve yardımcı olmuştur. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın efendim. Bay bay.